Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cümleten selamun aleyküm. Allah Celle Celaluhu sohbetimizi hayırlı, bereketli istifade eylesin. Rızasına muvafık kılsın. Muharrem ayının ilk on gününün de çok önemli olduğunu vurgulamıştık. Vel fecri ve leyalin aşr ile anlatılan, Fecir suresinin ilk ayetlerinde anlatılan, yemin edilen üzerine on gün gecesiyle, gündüzüyle, tekiyle, çiftiyle bütün günlerin çok önemli olduğunu vurguladığını ve Muharrem'in ilk onuna da baktığını, Ramazan'ın son on gününe de baktığını, Zülhicce'nin ilk on gününe de baktığını, üçüne birden işaret ettiğini anlatmaya çalışmıştık. İnnel aşre hâzihil aşr. Allah'ın yemin ettiği, dikkat çektiği, güzelliği ve özelliğiyle dikkat çektiği on gün bugünlerdir dediği, üçü içinde rivayet var. Ve ayrıca Muharrem'in haram aylardan bir tanesi olduğunu da vurgulamıştık. Tevbe otuz altıda anlatılan minha erbaatun hurum, onlardan dördü haram aylardır. Peygamber Efendimiz bu aya da haram aydır diyor ve hatta Şehrullah diyor Muharrem ayına. Şehrullah tabirini kullanıyor. Şehrullah, Allah'ın ayı. Bütün aylar Allah'ın da bir şeyi Allah'a izafe ettiği zaman onun çok önemli olduğunu, Allah indinde değerli olduğunu vurgulamak için yapıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela Beytullah diyoruz. Haşa Allah orada mı? Yok, mekandan münezzeh. Ama oranın çok kıymetli mekan olduğunu vurgulamak için ne diyoruz? Beytullah. İşte bunun gibi Şehrullah, Allah'ın ayı. Hangisi? Muharrem ayı için. Min eşhurul hurum, haram aylardan birisidir. Allah'ın ayıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle vurguluyor. Birinci aydır İslam takviminde, Hicri takvimde. Birinci günü Hicri yılbaşı, onuncu günü Aşura. Hicri yılbaşımız bizim için çok önemlidir. Şimdiye kadar maalesef birileri başkalarının yılbaşlarını kutlamış olabilirler. Tövbe etsinler, özüne dönsünler, Ya Rabbi bilemedim desinler, kendilerine gelsinler. Müslüman Müslüman gibi davranır. Kimliğine sahip çıkar, özüne sahip çıkar. İşte bizim Hicri yılbaşımız geldi. Eskiden bin dört yüz senedir, on dört asır hep kutlanmış. Nasıl kutlanmış? İslami edebe uygun bir şekilde kutlanmış. Tabii güzel giyinmeler olmuş, güzel güzel bayramlıklarını giymişler.
Kimisi birbirlerini ziyaret etmiş, karşılaştıklarında tebrik etmişler. Yeni hicri seneni tebrik ederim, Allah hayırlı mübarek etsin diye tebrikleşmişler. Osmanlı'da sultanı ziyaret ederlerdi. Yani padişahı ziyaret ederlerdi. Devlet erkanı tek tek hepsi ziyaret eder, bayramlarını tebrik ederlerdi. Hicri sene, yeni seneyi tebrik ederlerdi. Bayram gibi kutlarlardı. Ve Muharremiye adı verilen harçlıklar dağıtırdı. Yani sultan devlet erkanı kendisini ziyaret edip tebrik ettiği zaman onlara harçlıklar verirdi, ulufeler dağıtırdı. Devlet erkanı da kendi emrinde çalışan insanları, memurlarını aynı şekilde iltifat, e, iltifat ederdi onlara. E, ikramlara, hediyelere adeta boğarlardı. Ve seneyi güzel aşmaya, hayırla, bereketle aşmaya çalışırlardı. Yani bugün tabii pek öyle istediğimiz manada Hicri yılbaşı kutlanmıyor. Maalesef Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ya, inandıkları gibi yaşamayanlar zamanla yaşadıkları gibi inanmaya başlarlar. İnandığımızı yaşamazsak, kendi yılbaşımızı kutlamazsak, kendi haram aylarımızı bilmezsek, kendi üç aylarımızı bilmezsek, kendi özümüze dönmezsek, bize anlatıldığı zaman yadırgarız. Niye? Çünkü öbürüne alışmışızdır. Bir ocağı kutlarsak tabii, Allah korusun, hep başkalarına uyarsak, başka türlüsünü yadırgamaya başlarız. İşte Hazreti Ömer onun için diyor ki, kendi inandığı gibi yaşamayanlar zamanla öyle değişirler ki, yaşadıkları gibi inanmaya başlarlar. Yaşadıkları ona normal gelir, öbürünü yadırgar. Normal gelir artık. Hayatın bir parçası haline gelir. Allah korusun. Muharrem'i bugün yılbaşını yani kutlayanlar, Hicri yılbaşını değişik etkinliklerle kutlayanlar var. Mısır'da var. Tunus'ta yapılıyor. Osmanlı'dan sonra yapanlar var hala. Mısır, Tunus, Fas, Cezayir gibi ülkelerde kutlanıyor yani. Bizim de gayri resmi olarak kutluyoruz. Bir araya geliyoruz, tebrikleşiyoruz. Allah hayırlı mübarek etsin diyoruz. İnşallah hayırlı olur. Bizim için ve cümle İslam alemi için. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeyin başında ve sonunda hayırla başlamayı, hayırla bitirmeyi çok önemsermiş. Tabii ki her tarafı hayırlı olsun, en güzeli. Ama hiç olmazsa hayırla başlamak, hayırla bitirmek.
Mesela bir güne başlarken Peygamberimizin yaptığı dualar var. Allahümme inna nes'eluke hayre hâzel yevmi fetehu ve nasrahu ve nurahu ve bereketehu. Allah'ım bugünün hayrını isteriz, bereketini isteriz, feyzini isteriz, nurunu isteriz, güzelliklerini, başarılarını isteriz. Ve na'udhu bike min şerri mâ fihi ve şerri mâ ba'de. Bugünün getireceği her türlü şerlerden sana sığınırız. O gün, bugünden sonraki şerlerden de sana sığınırız. Mesela diyor ki uykudan kalktınız diyor. Allah'ı zikrederek besmeleyle, duayla başlayın diyor. Elhamdülillahillezî ahyana ba'dema ematena ve ileyhin nuşur. Bizi uyuduktan sonra uyandıran, öldükten sonra dirilten Allah'a hamdü senalar olsun gibi dualar etmek. Diyor ki insan uyandığı zaman biri melek, biri şeytan, iki kişi ona doğru yaklaşır ve telkin ederler. Biz duymuyoruz ama vicdanımız hissediyor. Bunlardan birine uyuyoruz. Melek der ki ibde bi bismillah. İbde bil hayır. Hayırla başla. Besmeleyle başla. Duayla başla. Ama şey, mele, şeyde dermiş ki şeytanda ibde bi şer. Şer ile başla. Eğer biz başka şeylerle başlarsak yani olmadı. Onun için sağdan kalkma derler ya. Sağdan kalkma tabir aslında besmeleyle, duayla günü aşma manasına. Besmelesiz olursa hayırsız olur, bereketsiz olur, Allah'ı zikirsiz olursa değil mi? Hilali gördüğü zaman aynı şekilde yeni aya girerken değil mi? Hilale bakarmış, dua edermiş. Bunlar hep bilmek lazım. Allah'ın bu hilali, bu ayı bizim için, sevdiklerimiz için, aile ehlimiz için, ehlimiz için, aile efradımız için, İslam alemi için hayır hilaliyle, hayır ayı eyle, hayırlara, bereketlere, feyizlere vesileyle bu ayın getireceği şerlerden, sıkıntılardan, olumsuzluklardan sana sığınırız ya Rabbi gibi Türkçe'de insanlar dualar edebilirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela aya başlarken oruç tutmayı hem kendisi yapıyor hem tavsiye ediyor. Ayın sonunda oruç tutmayı. Hayırla başlıyor, hayırla kapatıyor değil mi? İşte her şeyin, günün, ayın, yılın, her şeyin başını, işin, her işin başını, ortasını, sonunu en güzel bir şekilde yapmak lazım ama hiç olmazsa başıyla sonu çok önemli. Değil mi? Allah ömrümüzün de sonunu çok hayırlı eylesin. Çok hayırlı olması çok önemlidir sonun. Bu yüzden şuraya getirmek istiyorum lafımı. Oruç tutma imkanı olanlar, sağlığı el verenler, hicri bitmekte olan senenin son gününü hayırla kapamasında fayda var. Peygamberimizin tavsiyesi. Oruçla kapatsın, hayırla kapatsın, güzelliklerle kapatsın. İlk gününü de oruçla açsın. Bir hürmetli aydan öbür hürmetli aya geçmiş oluyoruz. Sene sonu da sene başı da ikisi de hürmetli ay. Seneyi hayırla kapatmak, yeni seneyi de hayırla açmak Peygamberimizin tavsiyesi, yaptığı icraatlar içerisinde olan şey.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, geçmiş senenizin son gününü imkanı olanlar oruçla kapatsınlar. Son günü oruç tutsunlar. Hayır hasenat yapsınlar, tövbe istiğfar etsinler. Böylece umulur ki geçmiş bir senenin günahlarına kefaret olur, Allah affeder. Hayırla kapatırsan umulur ki geçmiş bir seneyi Allah affeder. Yine devam ediyor, diyor ki yeni seneyi de hayırla başlayın, oruçla başlayın, oruçla açın yeni seneyi, ilk günün orucu açın. Hayır hasenat yapın, Allah'ı anın. Umulur ki önünüzdeki bir sene hayırlı, bereketli olur. Hayırla başlarsak hayırla gider. Tohumu hayırla atmak lazım. Geçmişi de hayırla kapatmak lazım. Geçmiş bir senenin affı, önümüzdeki bir senenin de hayırlı, bereketli olması için. Kim için? Hem kendimiz hem İslam alemi için. Öyleyse son günü oruç, ilk günü oruç. Önemli. Son günü tövbe namazı. Bir kusur, bir günah işlediği zaman insan tövbe istiğfar eder. Ama güzelce bir abdest alır da tövbe namazı kılarsa daha güzel olur. Kerahat vakitlerinin dışında kılınacak. Ne kılacağız? Tövbe namazı. İki rekat tövbe namazı kılıp tövbe istiğfarlar edeceğiz. Hacet namazı da ilk gün kılmak. Hacet namazı kılmak. Hacet neydi? İhtiyacı Allah'a arz etme namazı, hacet namazı. İhtiyacını belirtme demek hacet. İhtiyacımızı Allah'a arz edeceğiz. Tabiri caizse dilekçeyi Allah'a sunacağız, manevi dilekçemizi. Şimdi son günü tövbe istiğfar edecek insan, bildiği tövbelerle, istiğfarlarla tövbe istiğfar edecek. Fakat en güzeli, en üstünü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tabiriyle Seyyidül İstiğfar duası. Seyyidül İstiğfar, istiğfarların seyyidi, efendisi demek. Peygamberimiz diyor ki, İnne seyyidel istiğfari en yekulel abdu. İstiğfarların en üstünü, en yücesi, en seyyidi efendisi kulun şöyle demesidir diyor ve söylüyor. İnşallah onu son günü bol bol tövbe istiğfar etmek lazım. Ayrıca son gün ve ilk gün hayırlar yapmak, mesela sadaka vermek. Es-sadakatu terudul bela ve tezidul umur. Hadis-i şerifte var. Birçok belaları def eder ve ömre bereket katar, hayır katar diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dualarla kapamak, dualarla açmak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Diyor ki bir şeyi hayırla başlatır, hayırla bitirirseniz umulur ki Allah Celle Celaluhu der ki ey benim yüce meleklerim, kaydeden meleklere der ki ey benim yüce meleklerim, bu kulum başta hayırla başladı, sonunda hayırla bitirdi. İki hayrın arasındaki yaptığı kusurları silin gitsin, görmezlikten gelin der diyor, umulur ki böyle yapar. Bu çok önemli bir şeymiş yani. Hayırla başlayıp hayırla bitirmek. Gün içinde, her iş içinde, her ay içinde, her yıl içinde, ömür içinde, her şeyde çok önemlidir. Allah Celle Celaluhu yardımcımız olsun. Ayrıca Muharrem ayı hürmetli aylardan dedik, haram aylardandır dedik. Haram aylardaki oruç en az bire otuz sayılıyor. Aşure orucu hariç. Onunki çok daha yüksek. Aşure günü orucunu onu sonra söyleyeceğim. Hayırla başlatma açısından da Muharrem'in birinci günü, yani yılbaşının birinci günü de olan bire otuzdan bayağı yüksek. Onu da vurgulamış olalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün birisi sordu. Dedi ki ya Resulallah, eyyus sıyâmü eftal ba'de Ramazan. Ramazan'dan sonra Allah indinde en eftal olan oruç hangi oruçtur? Ve devam etti sorusuna. Eyyus salati eftal ba'del mektubeti. Farz olan namazlardan sonra Allah indinde en kıymetli namazlar hangi namazlardır? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap veriyor. Diyor ki eftalus salati indallahi ba'del mektubeti. Allah'ın indinde en eftal olan, en faziletli olan namazlar ba'del mektubeti, bazı rivayetlerde ba'del faridatı diyor, aynı. Farz namazlardan sonra en eftal namaz hangisi? Salatul leyl, gece namazıdır diyor. Diğer rivayette de salatun fi cevfil leyl, gecenin karanlıklarında kalkıp Rabbinin huzuruna gelmektir diyor. Demek ki insanın uykusunu bölmesi, teheccüd namazı kılması, farz namazlarından sonra en eftal namaz. Allah hepimize nasip eylesin. Tetecâfâ cunûbum anil medâci'a yed'ûne rabbahum havfan ve tam'a gibi ayetlerde de var hep. Benim has kullarım yanlarını yataktan ayırır, uykuyu böler, huzuruma gelir, korku ve ümit ile bana yalvarırlar diyor. Rabbim bizleri onlardan eylesin. Demek ki farz namazlardan sonra en kıymetli namazlar teheccüd namazlarıymış. Zor çünkü, değil mi? Zor. Bir kader el mağrem el manem, ne kadar zorluk varsa mükafatı da o kadar büyük.
Diyor ki, devam ediyor cevaba, en eftal oruçlar Ramazan'dan sonra hangi oruçlardır diye sormuştu kişi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Eftalus siyâme indallahi ba'de Ramazan şehrullahil muharrem. Ramazan'dan sonra Allah indinde en üstün oruçlar Muharrem'deki tutulan oruçlardır diyor. Onun için Muharrem ayının başındaki, yılbaşındaki tuttuğumuz oruç, aşuredeki tuttuğumuz oruç veya oruçlar aşureden bir gün önce, bir gün sonralarda tutmak eftal ve Muharrem'in diğer günlerinde tutulan oruçlar da hep kıymetli. Bu en azından şu demektir diyor alimlerimiz. Allah indindeki en üstün oruçlardandır Muharrem'deki oruçlar demektir diyor. Veya olduğu gibi alacak olursak farz oruçlardan sonra, Ramazan oruçlarından sonra en kıymetli oruç Muharrem'deki tutulan nafile oruçlardır diyor. Rabbim en güzel bir şekilde oruçlarımızı tutmayı nasip eylesin. Özetleyecek olursak son geceyi iyi değerlendirmek önemli. Bol bol seyyidül istiğfar duası etmek veya bildiğimiz dualarla dua etmek, tövbe istiğfar etmek, boş geçirmemek. Tövbe namazını da son gece ya da son gündüz kılın. Son günü oruçlu geçirirseniz, hayır hasenat verirseniz, sadaka verirseniz bereketini görürsünüz. Son geceyi, son gündüzü iyi değerlendirin. Peygamberimizin tavsiyeleri sallallahu aleyhi ve sellem. İlk geceyi iyi karşılayın, seneyi iyi karşılayın. Hayırla açın, hayırla devam etsin. Bereketle tohumları atın. Senenin ilk tohumları, ilk gününü de oruçla geçinin. Tövbe istiğfarı bol yapın. Hacet namazını ilk gece ya da ilk gün kılın. Senenin sonunu tövbeyle bitirip senenin başında hacetlerle, dualarla aşmak. Allah hayırlı eylesin, mübarek eylesin. Rabbim rızasından ayırmasın. Bizim için ve cümle İslam alemi için en yüce hayırlara, bereketlere, güzelliklere vesile eylesin. Her türlü şerlerin de defürefine bertaraf olmasına vesile eylesin. Amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.